Evet arkadaşlar, Part ikiden devam ediyoruz. Bir önceki partta e, eğer izlediyseniz herhangi bir korku anı yaşamamıştık.
Çıkış yapmadım. Çıkış yapmadım.
Evet, çıkışı yapmayı da unuttuk birinci partta.
<laughs>
<clears throat> Evet, başlayalım.
Ay şimdi.
Yalnız yine telefon çalıyor Anıl.
Ben yapmıyorum, o kıçımdan çıkmıyor o sesler benim.
Hepsi gitti.
Hepsi gitti, elektrik gitti.
Ha.
Aha biri. Lan.
Aa biri gitti, hala her yer gitti.
Oha, ikide yok, üçte yok, dörtte yok, beşte yok.
Bet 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 bet.
Geldi. Sağa bakmadın, sağa bakmadın Anıl.
Orada orada. Şunun ucunda. Ulan dur da bir destur çekeydik be.
Adam daha konuşmayı bitirmedi. <laughs>
Adam konuşurken öleceğiz lan.
<laughs> Aynen. O da çok.
Kolay gelsin.
<laughs> Ama aşağı indirme. Bu.
Abi adam geri mi gitti bu?
Korku anında
Oha be!
Aynen.
Hepsi yok oldu.
Ha, süper. Ay,
Korku anında duruş Kemal.
<laughs> yalnız o duruşta nasıl ya kaçacak?
Ha buradaymış.
Ve işte saçmalıyor telefondaki adam.
Korkunca direkt oyun şey mi oluyor? Yani jump scare gel gelince direkt oyun bitiyor mu?
Evet. Yok yaşıyoruz. Adam öpüyor bizi falan böyle tavşan.
E gece beşte nasıl yapacağız onu?
Sıkıntı orada başlıyor. Biraz her geceden sonra şey, şey düşmüyor. E, enerji seviyen düşmüyor. Enerji seviyenin gitme hızı düşüyor.
Ha, o da kötü. Yalnız normal durunca da enerji gidiyor.
Mesela saniyede bir tane iniyorsa bir, son bir sonraki gece saniye değil de hani sıfır nokta sekiz saniyede daha çabuk.
Hadi. Abi geldi, biri geldi bak.
Cay gibi ses duydum gibi ama.
Anıl geldi. Jump scare. Oo. Bir, iki, daha.
Hazırım.
Kapat kapat.
Mouse gitti lan, dur lan.
Ben sinekleri öldürürüm ben. <laughs> Ben niye terlikle vurdum lan?
Hey, içim dışım şey oldu.
<laughs> Terlikle sinek öldürdüm. <laughs>
<laughs> Korkudan.
Ya bir şey açmasın, elektriğimiz bitmiş yine ya. Daha saat bir.
Geri kaçıyorlarmış, güzel ya.
Ee, bazen kaçmıyor yalnız onu söyleyeyim.
Bazen fake atı. Ya hiçbir yerde yoklar. Abi bulamıyoruz.
Oğlum çatır çutur sesler geliyor. Vallahi çok güzel olurum ben.
Yalnız Anıl.
Hadi. Abi ışıklarla geçineceğiz.
Kapat kapat.
Aha altmış üç style.
<laughs> Aslında korkmuyorum da korkuyormuş gibi yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Yedik yedik Ersin.
Hala orada ya.
Abi ben kendi sesimizden korktum.
Ya oğlum tırnak kalmadı, bitirin şu geceyi artık.
Tilki yok yalnız, tilki. Calabre.
Ya şu kapıyı açtıktan sonra bir kontrol et, orada mı var mı?
Aynen ya, bir ışığı aç.
Kapıyı açıyor bırakıyor ondan sonra şeye.
Baktım lan, sakin ol.
Ha tilki.
Ha çok güzel.
La tilki zaten yok.
Ha çok güzel.
Ha yok mu?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi çıkınca mouse'u kırdım da adam mouse çalışmadı la bir ara.
Oğlum sen yine sadece mouse tutuyorsun. <laughs>
Yalnız baya bir kayıp var abi. Şu an ben neredeler onları hiçbirini bilmiyorum. Biri burada. Biri burada, iki. Üçüncüsü nerede? Ha burada.
Ya arada bir caycı sesleri geliyor.
Soldan geliyorlar ama bak, sola dikkat et.
Yalnız iki saat kaldı, yüzde elli şarj.
Hadi.
Bu çok kötü. Daha üç saat var.
<laughs> Beyler size taktik vereyim mi? Sıçtık.
Ben sana çok güzel bir şey söyleyeyim mi? Eğlence bir eğlence bizi bekliyor.
Anıl çok bakıyorsun.
<laughs> Abi kayıplar hepsi.
Hadi hadi. Light.
Harbiden diğerleri nerede lan?
Abi çıktığında kapayacağız kapıyı. Bu kadar basit ya. Şarjı hiç harcamaya gerek yok.
E tilki gelirse ne yapacaksın? Cay diye geliveriyor.
Tilki nerede?
Tilki o zaman bakalım sadece.
Aynen.
E biz ne için zaten bakıyoruz ki? Diğerlerinin yerine mi bakıyoruz?
Evet.
Malsınız siz. <laughs>
Ama onlar da önemli şimdi. Yaklaşıyorsa o kapıya doğru falan bakmamız lazım.
Ya ışıklarda gözüküyor ama onların yaklaştı. Zıt ediyor. Cay diye bir ses geliyor böyle hani.
Aynen, tilki direkt öldürüyor galiba.
Tilki hiç duraklamıyor bile. Tam ne geliyor?
Tilki orada.
O ses ne?
Heh.
Ya bak vallahi
Mutfak nerede?
Mutfağın kamerası yok.
Heh işte mutfakta. Bilerek yapılmış var ya.
şaka yapıyorsun ya. <laughs>
Ses.
Oğlum etimi yiyorum lan.
Beyler.
Tırnak etimi yiyorum lan.
Bu oyunun yapımcısına valla tüylerim diken diken şerefsizim. Aa.
Sağ kapı, sağ kapı.
Sikerim sağ kapını, küfür ettirtme bana.
Geliyor, geliyor.
Noel Baba geliyor.
Geliyor, geliyor.
<laughs> Bu gece, bu gece.
Oğlum durun, koparat yiyeceğiz. Koparat yalnız.
Çorabın çıktı.
Abi ya ucu ucuna kurtaracağız ya da G G.
Aynen ha, tam ucu ucuna yetecek. Tam çok bakma, aynen biraz.
Oğlum korkmuyorum ya. Korkmuyorum, tamam mı? <laughs> Ne şimdi o ses çangır çungur ne ya? Aç aç aç.
Kapı kastı bir an korktum lan.
Oo. Japonca kelimeler kullanabilirim orada.
Işığı kapa. Ha. Kapı açık.
Abi kapalı zaten.
Yalnız ben orada galiba
Hala orada mı?
Japon izleyicilere özür diliyoruz. <laughs>
Abi yeminle ben mouse'u tutamıyorum lan o anda. <laughs> Oğlum şu
Anıl.
Oğlum sinek öldürdüm lan, daha ne diyeyim sana, sen mouse'u tutamıyorsun, sinek öldürdüm lan burada.
Harcama.
İbo da harcama diyor, ne yapayım kardeş?
Aslında şey oldu ya. Kapıları falan kapatsak.
İbo sen ne güzel oynuyorsun ya bu oyunu.
İbo sen rahat ol.
Part ikisini al lan.
<laughs> Harbi oynadın mı da nerede?
La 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 la.
McDonald's'tan daha yeni gelmiş bak, dikkatini çekerse.
La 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 la. Kapıyı kapasana lan.
Müslüm Gürses yok mu?
Şarj yetmez.
Müslüm Gürses söyleyecek. Bu oyun Müslüm Gürses dinlenir çok güzel oynanır be. <laughs>
Tam çıktığında başlıyor sonunda.
Darararan.
Hadi bakalım.
Şey, şey çalıyor. Yaratıklar çıkıyor ya tam o. Haydi Abbas <laughs> vakit tamam. Akşam oldu.
Lan bir siktir git lan.
Yüzde on dört şarj kaldı. Kapat şu kapıyı. Aç şu kapıyı pardon.
Hayır orada hala.
Lan orada ne yapayım?
Ya izlesin bizi.
Sağ kapıya da bak.
Ya izlesin bizi, boş ver.
Sağ kapıya da bak.
İzlenmekten çekinmeyin. <laughs> Biraz toplum içine çıkın ya. Utanmazlar. Yüzde on şarj kaldı ya. Yapma Volkan ya.
Lan bir siktir git lan. Açıyorum.
Sağ kapıya da bak. Hayır.
Tövbe bismillah, tövbe estağfurullah.
Diğer kapıya da bak.
Oğlum bak böyle hareketler yapmayın. Telefon ağzına yiyorum sana.
Abi şarj bitiyor yüzde yedi.
Telefonu yiyorum.
Sınırla, saliselerle. Hadi bakalım. Buraya konsantrasyon olmamız lazım.
Işığı kapa kapa ışığı. Yüzde beş, dört, üç, iki, bir bitti.
Hadi be.
Ben aslında bu oyuna bakmamak için gelmiştim. <laughs> Eyvah hayır ya.
Hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Bekliyoruz böyle, yapacak başka bir şey yok.
Kapıya bakmayın bari. Kapıya bakma. Kapıya bakma. Kapıya bakma.
Hiçbir yere bakma.
Ben çıkıyorum. <laughs>
Yalnız burada sıfır olunca ne oluyor?
Hayır.
Hemen gelmez herhalde. Ta bitti galiba.
Aa, gitti. Bakmayın.
Ya, ya bit lanet pislik bit. Ah.
Lanet olsun.
Sen. Müzik de yalnız. Oğlum bitti lan. Kurban ben
Ne oldu?
<laughs> Yalnız burada tebrik ederim. Oyunu bug'a soktum. Ee,
Evet, bu partide bitiriyoruz. Bir dahaki partta görüşmek üzere. Bay bay.